Dur oğlum dur çabar. <laughs> Seni tatlı köpek ya, gel oğlum. Gel bakayım, atla bana, aferin oğlum, aferin. <laughs>
Allah Allah, ne bu gürültü sabahtan beri ya, başlayacağım şimdi köpeğinize. Ulan fakir, ulan fakir, ben sana sormaz mıyım ha, ben sana sormaz mıyım?
Gel oğlum, aferin, atla üzerime, bravo oğlum ya, bravo. Seni tatlı köpek ya, tatlı oğlum benim, gel oğlum.
Yeter be, bu uyutmadınız be, Allah Allah fakir, sustur şu pire torbasını diyorum sana, sustur.
Ne oluyor zengin ya, ne oluyor ya, Allah Allah. Köpeğimle oyun oynuyorum, ne olmuş yani?
Başlarım sana da köpeğine de yani fakir, uyumaya çalışıyoruz şurada, hemen sustur şu pire torbasını.
Gördün mü zengin, sinirlendi işte, gördün mü? Benim köpeğime pire torbası diyemezsin, tamam mı?
Bal gibi de derim, pire torbası değil mi? Allah Allah, pire torbası işte, şunun tipine baksana ya, sadece sesi çıkıyor. Hoştu lan hoş, hırlıyor bir de ya, şuna bak, tokadı vuracağım şimdi şuna.
Hadi oradan, bana bak zengin, benim köpeğime böyle konuşamazsın, tamam mı? Benim köpeğimin kılına bile dokunamazsın, anladın mı?
Sen bu köpeği bir susturma, ben size ne yapıyorum görürsün.
Ne yaparsın ha, ne yaparsın, susturmuyorum işte, ne yapacaksın söyle.
Tamam fakir, bunu sen istedin. Şimdi yetkilileri arayacağım, seni bu evden kovduracağım, anladın mı?
Hadi be oradan, nasıl olacakmış o? Burası benim evim, tamam mı? Buradan beni hayatta çıkaramazsın, hayatta.
Gideceğim yetkililere diyeceğim ki fakirin bana borcu var ödemiyor diyeceğim. Onlar da seni evinden atacaklar. <laughs>
Bana bak zengin, yalan söyleme, benim sana borcum falan yok, tamam mı?
Borcun yok ama ben öyle söyleyeceğim. Kandıracağım onları. Seni evden attıracağım, göreceksin. Atılacaksın bu evden. Sadece bekle beni.
Hadi be oradan, yallah, hiçbir şey yapamayacaksın, yürü git buradan, yürü.
Alo, iyi günler, icra dairesi mi? Fakirin bana borcu var ve ödemiyor. Lütfen gerekenleri yapın.
Tabii efendim, hemen gerekenleri yapacağız, siz merak etmeyin.
Tamamdır, teşekkürler, bekliyorum size. Evet efendim, borcumu ödemeyen fakir burada işte. Lütfen onun haciz işlemlerini başlatın.
Tabii ki zengin bey, siz isterseniz de biz yapmaz mıyız ya, tabii ki.
Ne oluyor burada ya? Buyurun beyefendi, siz kimsiniz? Ne istiyorsunuz benden? Buyurun.
Evet fakir bey, ben haciz memuruyum. Evinizi maalesef haciz etmek zorundayım, yani evden çıkacaksınız.
Allah Allah, nedenmiş o ya, nedenmiş? Burası benim evim, beni buradan kimse çıkaramaz, tamam mı?
Zengin bey olan borcunuzu ödemediğiniz için sizi bu evden çıkarmak zorunda kalıyoruz beyefendi, lütfen zorluk çıkartmayın.
Ne borcu be, ne borcu? Benim zengine borcum yok ki. Allah Allah, yalan söylüyor ya, yalan söylüyor.
Vallahi ben orasını bilmem beyefendi, bu evden çıkmak zorundasınız. Size bir saat mühlet veriyorum, bir saat sonra evi boşaltın çabuk.
Allah Allah ya, bana bak zengin, yalan attın ya, yalan atıyor, yalan.
Fakir aşkım, ne oluyor burada? Bu adamlar da kim?
Evet babacım ya, ne oluyor burada? Bu adamlar da kim böyle?
Canım ailem, maalesef evimizi terk ediyoruz. Zengin bize oyun oynadı ya, of.
<laughs> Ne olur bizi evimizden çıkartmayın ne olur. Babacım ben bu evden çıkmak istemiyorum. Burası bizim evimiz ya. Biz evsiz ne yaparız? <laughs>
Yapacak bir şey yok canım ailem ya, gücümüz Yetmiyor bunlara. Oyun oynadılar bize, oyun.
Derhal evi boşaltmazsınız biz zorla boşalttıracağız beyefendi.
Vay be canım ailem, evsiz kaldık ya, görüyor musunuz şu işi ya?
Benim çocukluğum burada geçmişti baba ya. Bu evi terk etmek için çok üzülüyorum.
Evet fakir, evimizi terk ettiğimiz için çok üzgünüm ben de.
Üzülmeyin canım ailem ya, yeni ev buluruz kendimize ya, boş verin.
<laughs> Sonunda sizden kurtuluyorum ya pis fakir ailesi. Umarım gittiğiniz yerde de böyle kovulursunuz.
Zengin amca ne kadar kötü bir insansın ya. Bizim hiçbir suçumuz yoktu. Yalan söyleyerek, iftira atarak bizi evimizden kovdurdun.
Eee benimle uğraşmak neymiş gördünüz oğlum. <laughs> Bundan sonra size burada ev yok, hadi yallah.
Görürsün zengin ya. Allah'ından bul ya. Allah belanı verecek senin, göreceksin.
<laughs> Neyse hadi bakalım yaylanın siz buradan ufaktan.
Of babacım ya yeter ya, bıktım ben artık. Üstüm başım yırtık pırtık ya. Çöpten yemek yiyoruz sürekli, yeter be.
Ne yapalım oğlum ya, ne yapalım? Evsiz kaldık işte, ne yapalım?
Evet oğlum, yapacak bir şey yok. Artık biz fakir sokak çocuklarıyız.
Okuldaki arkadaşlarım benimle sokak çocuğu diye dalga geçiyorlar ya. Üstüm başım yırtık pırtık. Bu kıyafetlerle arkadaşlarımın yanına gitmeye utanıyorum.
Arkadaşlar bir dakika. Şu anda videoyu beğenip kanalımıza abone olan herkesin umarım anne babası ölümsüz olur. Hadi bakalım annesini sevenler abone olsun, bildirimleri açsın, videoya devam edelim.
Merak etme oğlum, az kaldı. Kendimize yeni bir ev bulacağız oğlum, merak etme.
Bir an önce biz de eskisi gibi eski hayatımıza dönelim babacım ya. Evimiz olsun, sıcak bir yuvamız olsun.
Tamamdır canım ailem, gelin o zaman. Güzel bir ev bulalım kendimize, hadi yürüyün.
Evimiz mi olacak bizim? Yaşasın!
Evet Fakir Bey hoş geldiniz. Size söylediğim ev burası. Bu ev tam olarak aylık beş yüz T L. Buraya beş yüz T L'ye sahip olabilirsiniz.
Tamamdır, çok güzel bir yer değil ama sonuçta evimiz olacak yani, tamamdır, tutuyoruz.
Yaşasın be yaşasın, bizim de artık evimiz olacak. Sokaklarda yaşamak zorunda değiliz. Şükürler olsun ya Rabbim.
Ay evet, çok mutlu oldum. Artık sokaklarda yaşamıyoruz. Burası bizim evimiz.
Durun bakayım ya, ne oluyor burada? Ne yapıyorsunuz siz burada?
Bu arkamda görmüş olduğunuz evi Fakir Bey'e kiralıyorum. Aylık beş yüz T L.
Ne fakire mi kiralıyorsunuz? Durun durun, fakire kiralamayın. Burayı ben tutacağım.
Maalesef Zengin Bey çoktan Fakir Bey'e verdim burayı yani. Şansınızı kaybettiniz.
Evet zengin, ben tuttum burayı ya, ben tuttum.
Buraya tam olarak aylık beş bin T L veriyorum. Burayı bana verin, tamam mı?
Ne? beş bin T L mi dediniz? Hayırlı olsun Zengin Bey. Burayı size veriyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Of ya, ama burayı biz tutmuştuk emlakçı bey.
Vallahi Fakir Bey yapacak bir şey yok. Parayı veren düdüğü çalar. Zengin Bey beş bin T L verdi, ona verdik.
Of zengin ya, of ya. Ne istiyorsun sen bizden ya, yeter artık, ne yapacaksın sen bu eski yere?
Sana ne be, ne yapıyorsam yapacağım, Allah Allah.
Senin gibi zengin biri bu eski evi ne yapacak ya? Burada mı yaşayacaksın sen zengin?
Ne yaşaması ya, ne yaşaması? <laughs> Bu külüstür evde yaşar mıyım ben? Eşeklerimi bu eve bağlayacağım. Ahır olarak kullanacağım burayı.
Of zengin ya, biz yine sokakta kaldık. Ne yapacağız biz şimdi ya, of.
Ne yaparsanız yapın be, bana ne, Allah Allah. Siz de zengin olsaydınız, siz de tutsaydınız. Siz sokakta yaşamaya mahkumsunuz, anladınız mı?
Of babacım ya, evimiz olacak diye çok sevinmiştim.
Yine sokaklarda kaldık yine.
Zengin, inşallah bir gün sen de çok fakir olursun, tamam mı?
Aynen canım aynen. Neyse benim yapacak işlerim var. Hadi görüşürüz. <laughs>
Of babacım ya, biz hayatımızın sonuna kadar sokaklarda mı kalacağız ya? Of. Aa Selena abla, Selena geldi, Selena.
Merhabalar, ne oluyor bakalım burada? Sizi kim üzdü bakalım?
Selena abla, zengin diye birisi var, sürekli bizimle uğraşıyor ya. Onun yüzünden evsiz kaldık, sokaklarda kaldık. Şu üstümüzün başımızın haline bak.
Demek tüm bunları size zengin yaptı öyle mi? Durun bakalım, önce şu kıyafetlerinizi bir düzeltelim. İşte oldu, kıyafetleriniz eski haline döndü. Şimdi sorununuz ne söyleyin bakalım.
Aa gerçekten de kıyafetlerimiz eski haline döndü babacığım. Selena çok iyi birisi.
Selena Hanım, zengin sürekli bizimle uğraşıyor ya. Lütfen ona güzel bir ders verin ne olur.
Siz hiç merak etmeyin. Şimdi zengini çok fakir yapacağım. Sizi de çok zengin yapacağım. Yani yer değiştirmiş olacaksınız.
Gerçekten mi? Nasıl yani? Biz şimdi çok zengin mi olacağız? Oley!
Aynen öyle. Artık siz çok zenginsiniz. Şimdi de zengini fakir yapacağım. Böylelikle yerlerinizi değiştirmiş olacaksınız.
Yaşasın be, çok sağ ol Selena. Çok iyi birisin ya, sağ ol.
Hayır ya durun durun, burası benim evim. Beni evimden kovamazsınız. Allah'ım ya Rabbim ya, durun diyorum durun.
Zengin Bey evine haciz geldi. Borcunu ödeseydin bunlar olmazdı. Hadi bakalım defol git buradan. Yürü gidelim Kerem komiser.
Of ya Allah kahretsin. Kendi evimden kovdular beni. Ne yapacağım ben şimdi, ne yapacağım?
Ne oldu zengin, fakir olmuşsun, bu ne hal böyle ya? <laughs>
Of fakir ya, ben de artık fakir oldum. Ne yapacağız biz şimdi? Fakir fakir gezeriz kardeşim.
Ne fakiri be, ne fakiri. Biz artık zengin olduk ya, zengin.
Aynen öyle, biz artık fakir değiliz ki, biz zengin olduk. <laughs>
Ne ama nasıl olur bu? Siz de fakirdiniz. Nasıl oluyor ya?
Ee zengin, ne demişler? Gülme komşuna gelir başına. Şimdi sokakta kalacaksın, hadi bakalım.
Hayır ya olamaz, tek fakir ben miyim şimdi? Siz nasıl zengin oldunuz ya? Hayır.
Hadi bakalım zengin. Biraz fakir ol da aklın başına gelsin. Bu da sana iyi bir ders olsun.
Of ya bu fakirliğin gözü kör olsun. Şuna bak, çöplerde yemek arıyoruz. Fakirlerle sürekli dalga geçtim. Şimdi de benim başıma geldi ya. Ben daha fakir oldum onlardan. Heh, burada bir tane çürümüş et buldum. Bunu aileme götüreceğim artık. Yapacak bir şey yok yani.
Babacığım çok açım. İki gündür hiçbir şey yemiyorum ya. Yiyecek bulabildim mi? Lütfen buldum de lütfen.
Özür dilerim canım oğlum. Maalesef çöpte sadece çürümüş bir et parçası bulabildim. Artık bununla karnımızı doyurmak zorundayız. Yapacak bir şey yok.
Aşkım zehirlenirsek ne olacak o eti yiyince aşkım?
Hayır zengin, durun, yemeyin sakın onu, yemeyin.
He fakir?
Zengin kardeşim, sakın yemeyin onu ya, yemeyin. Yenir mi o ya, çürümüş.
Ne yapalım ki fakir? Yiyecek hiçbir şeyimiz yok. Cebimizde bir lira bile yok. Yiyecek hiçbir şeyimiz yok. Bunu yemek zorundayız. Bu çürük eti yiyeceğiz.
Hayır zengin, yemek zorunda değilsiniz. Ben size yardım edeceğim, gelin benimle.
He gerçekten mi fakir? Ama bunu neden yapıyorsun ki? Ben sana çok kötülükler yapıyordum.
Olsun zengin ya, olsun. Her şeye rağmen biz sonuçta kardeşiz yani. Gel bakalım, yemeyin onu.
Vay be fakir, vay be. Duygulandım resmen. Biz senin değerini bilemedik kardeşim.
Şimdi hep beraber güzel bir ziyafet yapacağız. Bırakın o eti, gelin benimle.
Fakir kardeşim, sana ne kadar teşekkür etsem azdır. Sen bize bu iyiliği yaptın ya, bir daha seninle asla kavga etmeyeceğim.
Evet fakir amca, teşekkür ederiz, teşekkür ederiz.